Şimdi gecelik alt kalıbı nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Öncelikle bunun için kumaşımı masaya yatırdım. Düz boy ipliğine dikkat ettim. Şu şekilde bütün desenlerim aynı olacak şekilde, bakın koyunlarımın kafası hep kenarda bitiyor. Bu şekilde dikkat ederek düz bir şekilde yatırdım masama. Ölçtüğümde de şöyle, burası otuz yedi santim. Şöyle otuz yedi santim. Şöyle de otuz yedi santim oluyor. Yani düz boy ipliğine dikkat ederek kumaşımı ikiye katladım. Daha sonra kalıbını sevdiğim bir e, geceliğimin altını aldım. Bunu da bakın şu şekilde önü, şurası sizi yanıltmasın. Bakın Defacto'nun ürünü bu da ama yanlış dikilmiş bir ürün. Orası sizi yanıltmasın. Geceliğimin ön tarafı bu. Şunu görmeyelim. Hatta ben onu sökeyim. Keseyim. Kafanız karışmasın. Kestim. Burası benim geceliğimin ön tarafı. Ceplerden de anlayabilirsiniz. Ben arka tarafını katladım. Şu şekilde kalıbını çıkartacağım şimdi. Bunun için buradaki A kısmındaki dikim noktamı şöyle uzunca yatırdım. Şöyle. Burayı da tutuyorum. Yanlarımdaki dikişleri eşitliyorum şu şekilde. Hatta iğneleyeyim. Daha kolay olacak benim için. Şu şekilde iğneliyorum yanlarını. Kalıbımızı her zaman e, kumaşımızı ters çıkartarak, çevirerek alıyoruz. O şekilde kalıp çıkartıyoruz. Şuraya bir tane daha yine. Dikiş paylarını görmek adına şurayı da hemen düzledim A kısmını.
Şöyle elimle alt tarafında da kırışmalar olmasın diye düzlüyorum. Şurayı da aldım. Tamam. Şimdi burayı iğneledim güzel bir şekilde. Benim köşe noktam burası olduğu için, dikişsiz olan kısmım burası olduğu için burada da dikiş yok. Yan tarafımı buraya hizaladım. Şunu da şöyle hizalıyorum. Bu kalıp iki tarafından da dikişli olduğu için şurayı görmezden geliyorum. Ben dikişsiz yapacağım. O yüzden oradaki dikişe dikkat etmiyorum. Siz direkt dikişsiz bir kalıpla da çalışabilirsiniz. Şöyle sıfıra sıfır yapıyorum. Şunu içeriye katlıyorum. Şu alt tarafı sıfırlayayım önce. Şu şekilde. Alttan kumaşımı geldiği kadar çekiyorum. Sıfır olabilmesi için. Şöyle. Şurası sıfır. Şuraya da koydum. İğneleyebilirsiniz ama ben çok iğneleme taraftarı değilim. Çünkü daha sonra o iğnelediğim yerlerden kumaş yırtılabiliyor. Şu şekilde koydum. Evet. Şimdi benim kalıbım ortaya çıktı sayılır. Bu şekilde alacağım şimdi bunun ölçüsünü. Alt tarafa paça kıvırma payı olarak dört santim ve üç santim vereceğim. Şu şekilde. Hatta ölçerek yapayım. Şuradan üç santim kıvırma payı vereceğim. Ama ben bunun boyu birazcık daha uzun olsun istiyorum bana. O yüzden beş santim vereceğim pay olarak. Şuradan işaretledim. Şuradan da işaretleyeyim. Ben uzun olmasını istediğim için pay veriyorum. Siz kıvırma payı olarak eğer kalıbınızda bir problem yoksa, bana tam oluyor diyorsanız üç santim kıvırma payı bırakmalısınız burada. Şöyle onu da çizdim.
Daha sonra burada zaten benim e, dikiş payım var. Bu dikiş payına göre şuradan dikiş payıma göre sıfıra sıfır olarak çizimimi yapıyorum. Burada fazla vermeniz kalıbınızı büyütür. Her tarafından bir santim fazla versem kalıp büyüse diye düşünürseniz eğer kalıbınızı bozarsınız. O zaman kalıbınız düzgün bir şekilde e, büyümüş olmaz. Şu şekilde devam ettim. A kısmını da alıyorum şimdi burada. Şöyle yapıyorum. Burasının keskin olmasına dikkat edin. Bu şekilde yuvarlamalar yapmayın. Dimdik alacaksınız kalıbı. Şöyle devam ediyorum. Düz bir şekilde. Altım düz zaten. Şöyle. Burada biraz toparlanmalar olmuş. Onu düzleyeyim. Tekrar alacağım. Şöyle. Burayı da şuradan tutup elimle şuradaki dikiş noktasından tutup genişletiyorum. Yani şu kadar. Şuradan benim dümdüz şöyle A kısmımı birleştirmem gerekiyor. Şu. Daha sonra e, kemer yapacaksak burayı ayrı keseceğiz ama, ama kemer yapmayacaksak burası görünmüyor. Şöyle göstereyim. Burayı da hemen ölçeyim. Şöyle beş santim kadar fazladan pay vererek keseceğim. Şuradan işaretimi alıyorum. Şu şekilde dümdüz bir işaret aldım. Şimdi kesimimi yapacağım.
Kalıbımı kaldırdım. Bu benim arka kalıbım. Pardon, arka kalıbım değil. Bu benim tek kalıbım. Bundan aynısından oraya da çizeceğim. İki olarak e, dikişsiz olduğu için e, tek kalıp olarak çıkartıyorum. Şu şekilde kesimimi yapıyorum. Çizgilerimi takip ederek zaten pay vermiştim. Pay verdiğim için çizerken ekstra bir pay vermeme gerek yok. Çizgiyi tamamen takip ederek kesimini yapıyorum. Ama siz birebir çizim yaparsanız o zaman bir santim kadar pay vererek kesiminizi yapın. Şu şekilde kestim. Hemen orayı da kesiyorum. A kısmım. Benim biraz göbeğim var. O yüzden burayı bir tık daha genişleterek kestim. Dar olmasın. Şöyle. Tamam, şimdi bunun aynısını oraya da geçireceğim. Kumaşımı yine düz boy ipliğine dikkat ederek katlayacağım. Bunun için desenlerimi kullanacağım ben. Şu kaymasın diye iğneliyorum. Birkaç tane iğneyle. Çünkü diğer kalıbımı bundan alacağım.
Tamam. Şimdi genişliğime bakıp kumaş israfı olmasın diye o şekilde katlayacağım. Heh, şu kadar daha getirebilirmişim. Şöyle. Şöyle. Şuradaki koyunuma göre şu koyunumun bitiminden hizalayarak devam edeceğim. Böylelikle düz boy ipliğimi de almış oluyorum. Ama sizin e, kumaşınız desensizse tabii ki ikiye katlayarak kenarından paralel bir şekilde e, ölçerek düz boy ipliğini bulmalısınız. Ama desenliyse işiniz daha kolay tabii. Şöyle bozmadan ayarladığım yeri şurayı da ayarlıyorum hemen. Düz boy ipine. Tamamdır. Şimdi bunun aynısını buraya geçiriyorum. Şuradan yine aynı şekilde eşitleyerek sıfıra sıfır kestiğim parçayı üzerine koydum. Şimdi çizmekle uğraşmadan direkt keseceğim. Aynı şekilde hiç pay vermeden aynısını çıkartacağım.
Ben ulaşamadığım için kıpırdatıyorum ama siz kıpırdatmayın bunu. Şimdi birebir aynısını kestim. İğnelerimi çıkarttım. Şöyle açtım. Şimdi bunun ikisi de arka bedenime göre kesilmiş bir kalıp. O yüzden bir tarafı öne uyarlayacağım. Şöyle üstlerini tuttum ve şöyle ikiye açtım. Açtığımda şöyle bir şey çıktı ortaya. Bunları da eşitliyorum.
Burayı da eşitledim. Şimdi ön A kısmı için kalıbımı, kalıbımın önünü katladım. İğneleri unutmuşum. Şöyle çıkardım iğneleri. Kalıbımın arkası iç tarafa gelecek şekilde katladım. Yani kalıbımın önü dışarıda kalacak. Şöyle öndeki ağdan tuttum. Şurası şöyle, şurası. Şöyle düzenledim. Bunu şu şekilde koyuyorum buraya. Koydum böyle. Burayı da. Şimdi bel kısmını keseceğim. Şuradan böyle iki santim kadar belimin düşüklüğünü veriyorum. Orta çizgime kadar küçüle küçüle gidiyorum. Bu benim bel düşüklüğüm olacak. Şurası arka kısmı olacak, burası ön tarafım olacak. Burası içinde şuradan iki santim kadar aşağıya doğru küçülerek iniyorum. Şurayı düzleyeceğim. Şu şekilde inceltme yaptım. Burası benim önüm, burası benim arkam.
Biçme işlemimiz bu kadar. Dikiminde görüşürüz.